Merhaba, ben Emre Ünal.
Aa, yaptı. Merhaba, ben Necip Ünal. Burası Yozgat'ın Yozgat'ın Yerköy adlı ilçesi. Burada Sakarya İnternet Kafesi'nde bir woLfteam açarmısn adlı etkinliği yapacağız. Merhaba Recep abi.
Merhabalar.
Bir woLfteam açarmısn?
Tabii buyurun, woLfteam açalım. Birinizi şuraya alayım. Birinizi de şuraya alayım.
Sen de şuraya ekranı çek. Ekrana yakınlaş sen. Kaç dakika, kaç saniye oldu?
Şimdi bunu bir dakika olmasını bekliyoruz.
Bir buçuk dakika falan olsa. Çok teşekkürler abi.
Rica ederim. Bitti mi?
Meşhur oluyor.
Bitti ya.
Dur bek bir dakika olmasını bekliyoruz.
Benim resmimi çekmedin ki meşhur olayım.
Alalım mı senin resmini?
Sen Recep abiyi de göster. Bu da internetimizin kurucusu.
Yok yok, gerek yok.
Şöyle bir in- internette bir gezdireyim o zaman.
Gün ışığımız çift.
İnterneti gezdir şöyle. Arkaları da gezdir, içerileri de gezdir. Bütün masada da woLfteam var diye ekle.
Geldim. Gördüğünüz üzere bütün masalarda woLfteam var.
Avrupa'nın bir numara host kafesi. Kaç dakika oldu?
Arkadaşlar, İç Anadolu'nun Avrupa'ya açılan kapısı Sakarya Kafe'de bir ilke imza atarak woLfteam'ı yükle, yüklemiş bulunuyoruz.
En çok tutulan internet kafemiz. Kaç dakika oldu?
Budur. Şimdi kapatıyorum.
Kaç dakika oldu?
Oldu bayağı.
Değil mi?
Dur, devam ediyor, devam ediyor.